Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu boncuklu modelin yapılışını anlatacağım. Güzel bir model, gösterişli bir model. Kolay da bir model. Boncuk sevenler için güzel bir model. Evet, yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben e, biraz yapmıştım. Öncelikle e, alt zürafası olmayan bir model. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben e, tülbenti kıvırmak için arasına ip koyuyorum. E, siz de böyle yapabilirsiniz. Benim böyle daha kolayıma geliyor arkadaşlar. Ben bu araya yedi tane koyuyorum. Şu an altı oldu. yedi ve sekizinciye modelimi başlıyorum. Yani şunu başlayacağım arkadaşlar. sekizinciye modelimi başlıyorum. Ve altı tane pıt pıt yapıyorum içine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı tane yaptık şu an. Şimdi üç ara boşluk ve dördüncüye modelimizi yapıyoruz tekrardan. Ve dördüncüye model yapıyoruz tekrar. altı tane pıt pıt yine yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş ve altı oldu. Bir modelimiz daha yapıldı. Şimdi ben size boncuklu yerini göstereceğim. Bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi boncuklu modelini göstereceğim. Bu üç aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım şu an. Şimdi boncuklarımızı takacağız. Şimdi boncuk takmadan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Şu an beş tane yaptık. Ortaya geldik. Bir tane boncuk alıyoruz. Ee, bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Normal iğne oyası yaptığımız iğne ile bu boncuklar kesinlikle olmuyor. Bu boncukların özel bir iğnesi var. Boncuk iğnesi diye satılıyor zaten. Onu alıp da yaparsanız daha iyi olur. Yoksa aksi takdirde diğer iğnelerden geçiremezsiniz bu boncukları. Evet, gördüğünüz gibi bir tane boncuğumuzu taktık. Şimdi buraya kadar zürafa yapıyoruz. Tekrar sayalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi tekrar bir boncuk takıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonuncusunda bir boncuk alıyoruz ve sonuncu pıt pıtımızın tepesine batıyoruz.
Arkadaşlar zaten başlarda ve sonlarda alıyoruz. Bir de ortada alıyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. Yaptığımız boncuğun sağ tarafından batıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boncuğun sağ tarafından battık. Kameram odaklamıyor şu an arkadaşlar. Evet, sağ tarafından battık. İnşallah görünüyordur arkadaşlar. Ve ortaya gelinceye kadar devam ediyoruz. Ortaya geldik arkadaşlar. Şimdi boncuğumuzun sağ tarafından batıyoruz tekrardan. Şimdi bu başa gelinceye kadar bir şey yapmıyoruz. Boncuk takmıyoruz yani. Devam ediyoruz. Evet, geldik. Şu an bir tane kaldı ve boncuk takıyoruz. Ve son zürafamıza batıyoruz oraya. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Tekrar boncuğumuzun sağ tarafından batıyoruz. Evet, şu an boncuğumuzun sağ tarafından battık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ortaya kadar devam ediyoruz. Evet, ortaya kadar geldik. Şimdi tekrar bir boncuk alıyoruz. Ve buraya takıyoruz. Devam ediyoruz. Sona geldik arkadaşlar. Bir boncuk daha takıyoruz burada. Başta ve sonda mutlaka takıyoruz arkadaşlar. Evet, boncuğumuzu taktık şu an. Geri dönüyoruz.
Boncuğumuzun sağ tarafından bağladık ipimizi. Devam ediyoruz. Sona kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Boncuğumuzun sağ tarafından yapıyoruz. Her zaman sağ tarafından arkadaşlar. Evet, sona geldik ve bir tane kaldı. Tekrar bir boncuk takıyoruz. Geri dönüyoruz. Ben geri dönmeden yapıyorum arkadaşlar. Geri dönmeden yapan varsa o da olabilir. Bu benim daha kolayıma geliyor. Evet. Boncuğumuzun sağ tarafından taktık. Devam ediyoruz ortaya kadar. Ortaya geldik ve bir boncuk daha takıyoruz. Sona geldik. Bir boncuk daha takıyoruz. Geri dönüyorum arkadaşlar ve boncuğumun sağ tarafından ipimi bağlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada ortaya bağlamıyoruz şu an. Sona kadar devam ediyoruz ve sonda bir tane daha boncuk bağlıyoruz. Evet, şu an sona geldik ve bir boncuk daha bağlıyoruz. Geri dönüyorum arkadaşlar ve boncuğumun sağ tarafından ipimi bağlıyorum. Şimdi ortaya geldik. Bir boncuk daha yapıyoruz.
Bir boncuğumuzu daha bağladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sona geldik. Sonda da bir boncuk bağlıyoruz. Geri dönüyorum arkadaşlar. Ve boncuğumun sağından ipimi bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu, her zaman boncuğun sağından alın arkadaşlar. Şimdi sona geldik. Tekrar bir boncuk bağlıyorum. Geri dönüyorum. Ve boncuğun sağından ipi bağlıyorum arkadaşlar. Ortadaki boncuk işimiz bitti arkadaşlar. Ortaya boncuk koymadan devam ediyoruz şimdi. Şimdi sadece başta ve sonda kaldı. Devam ediyorum. Şimdi bir boncuk daha koyacağım. Geri dönüyorum. Tekrar boncuğumun sağından ipimi bağlıyorum. Bir boncuk daha koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir boncuk daha koydum oraya. Geri dönüyorum. Ve ipimi burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci aşamamız da burada bitti. Gördüğünüz gibi ikinci aşamamız bitti. Evet arkadaşlar, ikinci aşamamızı bitirdik şimdi. Şimdi üst kısmını geçeceğiz. Öncelikle üç tane boncuk alıyoruz ipimize. Evet, üç tane boncuk aldık.
Karşıdaki modelimizin küçük pıt pıtına bağlıyoruz. Arasını kendiniz ayarlayın. Şöyle tuttuğunuzda zaten arası ayarlanıyor. Evet. Şimdi iki boncuk alıyoruz. Ve devam ediyoruz. Diğerine geçiyoruz. Aralarını çok gevşek bırakmayın. Çok da sıkmayın. Zaten yaptıkça arasını kendiniz ayarlıyorsunuz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde bırakıyorsunuz. Evet, şu an ikinciyi yaptık. Hep iki boncuk alıyoruz arkadaşlar iğnemize. Biraz zorlanıyorum boncukları almakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolay bir model. Yaparken çok hoşunuza gidecek. Ben boncuklu modeller çok hoşuma gidiyor. Yaparken eğleniyorum. Evet arkadaşlar. Şu an sonuna kadar geldik. Bir tanemiz kaldı. Onu da yapıyoruz. Ve modelimiz bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi anlatabilmişimdir. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.